Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza mol kütle ilişkisi ile devam ediyoruz. Gençler, daha öncesinde mol tanecik ilişkisini görmüştük. Mol tanecik ilişkisi mol kavramının temelidir. Sağlam biçimde öğrenildiğinde buradan sonraki yerler daha kolay öğrenilir. Gençler tabii mol kütle ilişkisine geçmeden önce hemen şunu bir hatırlatalım. Derslerimizi nerede işliyoruz? Video ders notlarımızdan, video ders notlarımızı işler kitap evlerinde bulabilirsiniz. Ben açıklama kısmına linkleri bırakacağım, bırakıyorum. Evet, gelelim mol kütle ilişkisine, fazla uzatmayalım. bir mol yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom ya da molekül bir araya geldiğinde gram cinsinden kütlesine biz ne diyoruz? Mol kütlesi diyoruz. Yani bir molün kütlesi. Evet, bir molün kütlesi M A ya da M K şeklinde gösteriliyor. Arkadaşlar dikkat edin, bak C on iki, oksijen on altı verilmiş. Bunlar nedir? İşte böyle parantez altında verilen bu sayılar ne demektir? Ben onları tek tek buraya yazdım. bir mol karbon atomu kaç tane yapar? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon atomu yapar. O kadar tane karbon atomu bir araya gelince ne yapıyormuş? on iki gram yapıyormuş. bir mol oksijen atomu, bak yani şurada O on altı ne demek? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane O demek. O da on altı gram oksijen atomu yapıyor. bir mol F atomu demek. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane F atomu bir araya geldiğinde kaç gram yapıyormuş? elli altı gram F atomu yapıyor. Bu buradakilerin atom kütlesi. Gelelim molekül kütlesine. Hocam biz molekül kütlesini nasıl bulacağız? Bileşiğin arkadaşlar mol kütlesi bulunurken her elementin atom sayısı atom kütlesini çarpacağız. Onları toplayacağız ve bu şekilde bulacağız. Bak bir mol C H dört içinde bir mol karbon var mı? Var. dört mol hidrojen var mı? Var. E bir mol karbon bir çarpı on iki. Evet. dört mol hidrojen de dört çarpı bir. İkisini topladım ne yaptı? on altı gram yaptı. Aslında şöyle göstereyim ben size gençler. Şöyle yapalım. Mesela diyorlar ya işte C H dördün M A'sı nedir diye. bir mol C H dört içinde dikkat edin arkadaşlar. dört mol ne var? dört mol hidrojen var. E bunun içine bak bir çarpı birden değil mi? bir çarpı alttaki birden çarptık ne var? bir mol içinde karbon var. E şimdi arkadaşlar yukarıda zaten altta soruda hidrojen böyle bir, e, karbon bize ne vermişti? on iki vermişti. dört mol hidrojen kaç gramdır? dört çarpı birden dört gram ne vardır içinde? Hidrojen vardır. E hocam bir mol karbon, e bir mol karbon da on iki gramdır. İkisini toplarsın. dört gram on iki gram daha ne yapar? on altı gram bölü mol yapar. Yani bir molü kaç grammış? on altı grammış. İşte buradan bize bazı içerenli sorular sorabiliyorlar. Mesela ne diyorlar arkadaşlar? Şöyle bir soru soruyorlar. altı gram karbon içeren C H dört kaç moldür? Bak içerenden kurtulmanız mümkün değil. Bu içerenli sorulardan. Bak altı gram karbon içeren C H dört kaç moldür? Şimdi bak buluyorum bak. N eşittir. Verilen değer kaç? Çok dikkat edin. Burada öğrenciler yanlış yapıyor. Yanlış da söyleyeceğim. altı gram karbon. Gidiyorlar neye bölüyorlar biliyor musunuz? bire bölüyorlar. bire. bire. Bak verilen değer bölü moleküldeki değer. Verilen değer altı gram karbon. E moleküldeki değer kaç gram karbon? on iki gram karbon. altı bölü on ikiden N eşittir. Bak ne çıktı? sıfır virgül beş mol çıktı. Yani içeren ifadeden kurtulmanız mümkün değil. Hepsini göreceksiniz. Her yerde karşımıza çıkacak. Gençler şu bileşiği de göstereyim size. Aynı şekilde bir mol F iki O üç mesela kaç gramdır? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bak şu bir molle şu üçü çarpıyorum. Bunun içinde ne var? üç mol oksijen atomu var. Şu bir molle şu ikiyi çarpıyorsunuz. Burada ne var? iki mol demir atomu var. üç mol oksijen atomu kaç gramdır? üç çarpı on altı. iki mol demir iki çarpı elli altı. üç çarpı on altı ne yapar? kırk sekiz yapar. iki çarpı elli altı yüz on iki yapar. İkisini toplarsınız ne yapar? yüz altmış gram bölü mol yapar. Yani bir mol F iki O üç kaç grammış? yüz altmış grammış. Yine içeren soru gelebilir mi? Gelebilir arkadaş. Mesela ne diyebilir? on iki gram oksijen içeren F iki O üç kaç moldür? Artık öğrendiniz. Verilen değer kaç? on iki gram oksijen. Moleküldeki değer kaç? Bir molekülündeki yani bir molündeki kırk sekiz. on ikiyi kırk sekize böldün. Buradan ne çıktı? bir bölü dört mol çıkmış oldu. Bak böyle de karşınıza soru gelebilir. Evet gençler devam edelim. Mol kütle formülünden bakın mol kütle formülü nasıl bulunuyormuş? Kütle bölü mol kütlesinden bulunuyor. Verilen kütleyi mol kütlesine bölünce yani N eşittir M bölü M A yapınca çıkıyor. Yani buradakilerde ben bir tek H iki O'yu göstermedim. H iki O'yu görüyorsunuz iki mol hidrojen bir mol oksijen topladık. Ne yaptı? on sekiz gram bölü mol yaptı. Yani bir molü on sekiz grammış. İşte iki molü otuz altı gram yapar. üç molü böyle devam eder. Biz buradan formülü de gösterdik. Şimdi şuraya geçelim bak. Burası çok önemli. Öğrenciler, gençler bunu yanlış yapıyorlar bak. Yanlış anlıyorlar. Bir atom gram. Arkadaşlar şu ifade var ya, şu ifadelerin hepsi, bunların hepsi mol demektir. Yani bir atom gram bir mol atom demektir. Bir molekül gram bir mol molekül demektir. Moleküllerde molekül gram. Atomlarda atom gram. İyonik bileşiklerde formül gram. İyonlarda, anyonlar ve katyonlarda yani iyonlarda iyon gram. Yine dikkat etmemiz gereken bir yer var. Gençler bak öğrenciler şunu çok karıştırıyorlar. Bir mol molekül ne demektir diyor. Yani molün karesini mi alacağım, böleceğim mi, çarpacağım mı? Ya bir mol molekül ifadesi Şuralardaki maddeler molekülse o maddenin ismi yerine yani molekül diyor. Yani bir mol O iki kaç mol demektir ya da iki mol O iki kaç mol demektir demiyor da bir mol molekül diyor O iki şeklinde. Bu da ne demekmiş? Mol demek. Gençler bu ifadelere çok dikkat edin bak. İyongram, formülgram, molekülgram, atomgram hepsi mol demektir. Bu ifadelere çok dikkat etmek gerekir gençler. Mesela bizim karşımıza şöyle bir soru çıkabilir yani. dört molekül gram H iki O dediği zaman ben ne anlayacağım ya? dört tane molekül H iki O mu anlayacağım? dört mol H iki O mu anlayacağım? Ne anlayacağım bak. Molekül gram ne demekti? Mol demekti. Aslında bu soru şu demekmiş. dört mol H iki O demekmiş. İşte öğrenciler burada karıştırıyorlar. Onlarla ilgili de soru çözeceğiz gençler. Evet, bir mol oksijen atomu denildiğinde bak bir mol oksijen atomu denildiğinde bir mol O atomu anlayacağız. Buralar çok önemli. bir mol oksijen molekülü, yani diyor ki sana bir mol O iki demek istiyor. Evet, bir mol oksijen gazı. Doğada oksijen gazı O iki şeklinde bulunuyor. Aklına ne gelecek? bir mol O iki. Şimdi pek söylenmeyen bir şey. Hocam bize deseler ki bir mol oksijen deseler. Hocam bir mol oksijen deseler biz ne anlayacağız? Arkadaş böyle molekül, atom bir şey belirtmiyorsa bir mol oksijen deyince bir mol O iki anlayacaksın. Yani doğadaki halini anlayacaksın. Gelelim mol kütle ilişkisinin sorularına. sıfır virgül iki mol C iki H altı molekülü kaç gramdır demiş. Arkadaşlar bakın hem formülle yapabiliriz hem orantıyla da yapabiliriz. İstediğimiz gibi yapalım. Şimdi C iki H altının bana kaç gram olduğunu soruyorsan o C iki H altının mol kütlesini, mol ağırlığını bulmak zorundasın. Onun içinde iki mol karbon var. iki mol karbon olduğu için dikkat et, iki çarpı on iki artı içinde altı mol hidrojen var. altı çarpı bir. iki çarpı on iki yirmi dört, altı çarpı bir altı ne yaptı? otuz gram bölü mol yaptı. He, bir molü otuz grammış. Şimdi orantla yapalım. Orantı şu. bir mol C iki H altı otuz gram ise e, sıfır virgül iki mol ne kadardır? otuz çarpı sıfır virgül ikiden altı gram yapar. Evet. Gelelim bak formüle. N eşittir M bölü M A. Adın gibi bileceğim bu formülü. N burada nedir? sıfır virgül iki. Eşittir bize M'i soruyor. M bölü M A kaç? otuz. otuz çarpı sıfır virgül ikiden M eşittir ne gelir? altı gram gelir. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, üç virgül altı gram H iki O kaç moldür? Ya sana bir bileşiğin, herhangi bir şeyin gram verip gram verip molünü soruyorsa arkadaşım işin çok kolay. Hemen H iki O'nun nesi bulacaksın? M A'sını bulacaksın. iki hidrojen artı bir çarpı oksijen. Şimdi iki çarpı bir. Evet, artı bir çarpı oksijen on altı. Buradan toplarsanız on sekiz gram bölü mol çıkar. Yani bir molü kaç grammış? on sekiz. Hemen N eşittir M bölü M A formülünü yaz kardeşim. N, e, buradaki M kaç? üç virgül altı verilen üç virgül altı grammış. Bölü M A kaç? on sekiz. üç virgül altıyı on sekize bölersen N eşittir sıfır nokta iki mol çıkar. Yani otuz altıyı on sekize bölsen iki. Bir virgül kaydır sıfır virgül iki mol yapıyor. Bazen öğrenciler bunu soruyor. Nasıl bu kadar hızlı yapıyorsunuz diye. Ama bunlar kolay şeyler zaten.
on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane S O iki molekülü kaç gramdır? Ya şu taneyi bir mole çevirelim hemen. on iki virgül sıfır dördü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe böl. Çünkü n eşitleri verilen tanecik bölü Avogadro sayısı ne yapıyor arkadaşlar? Molü bulduruyor. Bölersen ne gelir? iki mol S O iki gelir. Şimdi iki mol S O iki ne demiş? Kaç gramdır demiş. Bulalım. Önce S O ikinin M A'sını bir bulalım. S ne kadar? S, S hemen bul otuz iki. otuz iki artı iki çarpı on altı. Topla kardeşim otuz iki, otuz iki daha altmış dört. iki mol S O ikinin kaç gram olduğunu bulacağım. Formülden yapalım. N eşittir M bölü M A yapalım. Sonra orantılı yaparız. iki eşittir M bölü M A yerine altmış dört yazdın. altmış dört ile ikiyi çarptın. Geldi arkadaşlar işte bak. Buradan ne geliyor? iki çarpı altmış dörtten yüz yirmi sekiz gram geliyor. Evet. Bakın şimdi geldik. Orantıyla yapalım. bir mol S O iki kaç gramdı? bir mol S O iki altmış dört gramdı. E iki mol S O iki kaç gramdır? iki çarpı altmış dörtten yine yüz yirmi sekiz gram çıkıyor. Evet, gelelim örnek dörde. bir mol azot atomu içeren N iki O üç bileşiği kaç gramdır demiş. N on dört oksijen on altı verilmiş. Şimdi bir mol azot atomu içeren, bak geldik içeren soruya. Şimdi biz N iki O üçün molünü bulacağız. Bunun molünü bulacağız. Nasıl buluyorduk içeren sorularda? bir mol azot atomu verilmiş. bir mol azot. Moleküldeki değer kaç? iki. ikiye böldün. N eşittir buradan ne gelir? sıfır virgül beş mol N iki O üç gelir. Şimdi bana ne soruyor? sıfır virgül beş mol N iki O üç kaç gram? Ama sen ne yapacaksın? N iki O üçün M A'sını bulacaksın. Yani sana kütle ile ilgili bir şey soruluyorsa M A'yı bulmak zorundasın. Mol ağırlığını, mol kütlesini bulmak zorundasın. iki azot. Evet, iki çarpı on dört artı üç çarpı on altıyı topluyoruz. iki çarpı on dört ne yapar? yirmi sekiz. Artı üç çarpı on altı kırk sekiz. İkisini topla kırk sekiz yirmi sekiz daha ne yapar? yetmiş altı yapıyor. Şimdi yazarız şuraya. bir mol yetmiş altı gramsa sıfır virgül beş mol X sıfır virgül beş çarpı yetmiş altıdan otuz sekiz gram çıkar. Ya da sıfır nokta beş eşittir M bölü M A yetmiş altı. yetmiş altı ile sıfır virgül beş çarparsan M eşittir ne gelir? otuz sekiz gram geliyor. Gençler böyle soru yapılıyor. Bu kadar kolay yani, zor değil. Evet gençler, gelelim örnek beşe. sıfır virgül dört mol X iki O üç bileşiği altmış dört gram olduğuna göre X'in atom kütlesi nedir demiş. Bu soruda karşınıza çok çıkar gençler. Nasıl yapıyoruz bak. Şimdi sıfır virgül dört molü altmış dört gramsa hani hem formülden hem orantıdan yapalım. sıfır virgül dört molü altmış dört gramsa bunun acaba bir molü kaç gramdır? Çünkü bunun bir molü kaç gram olduğu demek M A demek. M A nasıl bulunuyor? iki x artı üç tane oradaki oksijen üç çarpı on altı. Evet, ben burada M A'yı bulursam X'i zaten rahatlıkla çıkarırım. E şimdi sıfır virgül dört molü altmış dört gramsa bak sıfır virgül dört mol X iki O üç altmış dört gramsa e bunun bir molü kaç gramdır diye yaparsın.
altmış dördü neye böleceğiz? sıfır nokta dörde böleceğiz. Yani altı yüz kırkı sıfır nokta dörde, yani altı yüz kırkı dörde bölmüş olacağız. altı yüz kırkı dörde bölersek buradan x eşittir ne gelir? yüz altmış gelir. Bak buradaki M A kaç çıktı? yüz altmış. Yani bu eşittir yüz altmış. Buradan iki x artı kırk sekiz eşittir yüz altmış yaparsın. iki x eşittir yüz altmıştan kırk sekiz çıkar. yüz on iki. yüz on ikiyi ikiye böl, x eşittir ne geldi? elli altı geldi. Hocam tamam, böyle orantılı yaptık da basit bir yolu var mı? Formülde de olur. Bak sıfır nokta dört mol diyor. sıfır nokta dört mol eşittir. Bak altmış dört grammış. altmış dört bölü, dikkat et. Şimdi x iki O üçün M A'sını buraya yazıyorum bak. iki x artı üç çarpı on altı. İşte buradan da yine x elli altı olarak çıkacak. Böyle de yapabilirsiniz gençler. Gençler iki bin on altı L Y S sorusuna gelirsek bakın ben soruları tabii malum sebeplerden dolayı açamıyorum. Siz videoyu durdurun, soruyla biraz uğraşın. Ondan sonra zaten ben size birkaç ipu verece-, ipucu vereceğim. Rahatlıkla soruyu zaten çözmüş olacaksınız. Şimdi şöyle bir bakalım, bize bir tane vermiş. Bu taneyi mole çevirmek çok kolay. Zaten verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına böldünüz. Buradan molü buldunuz. Şimdi buradaki atomla ilgili olayları da siz zaten biliyorsunuz. Atomda arkadaşlar şurası proton, şurası nötron, şurası da kütle numarası. Yani buradaki hesaplardan protonla nötron değerlerini bulup orada doğru mudur yanlış mıdır ifadeyi bulursunuz. Yine ikinci ifadeye gelirsek ikinci ifadede molü buldunuz. Evet, oradaki değeri verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına böldük, molü bulduk. Ve gram sormuş bize. Hocam gramı nereden bulacağız? Gramı kütle numarasından bulacaksınız arkadaşlar. Oradaki atom kütlesi aslında buradaki kütle numarası oluyor. İşte bir mol şu kadarsa şu kadar mol ne kadardır diyerekten bulabilirsiniz. Cevabımız burada ne çıkacak? E şıkkı çıkacak gençler. Evet gençler, gelecek derste bununla ilgili, yani mol kavramında tanecik ilişkisiyle kütle ilişkisi arasında mol tanecik ilişkisi, mol kütle ilişkisi ile ilgili testimizi çözeceğiz. Gençler hemen hatırlatayım. Kanala abone olmayı, destek olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza te- tavsiye etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. İyi günler gençler.